Ve meslek içi eğitimle de akademimiz önemli bir rolü yerine getirecek. Yargıya güven ve adalet hizmetlerinden memnuniyet ancak ehil ellerin verdiği kararlarla daha güçlü bir şekilde ileriye taşınabilir. Bunu görüyor ve bu çerçevede de adımlarımızı yeni dönemde atacağımızı buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hakimin görevi hak ve adalet ile hükmetmektir. Hakim ve savcı bir hüküm verirken benim takdir hakkım var diye keyfine göre hareket edemez. Çünkü takdir hakkı keyfilik hakkı değildir. Hakimler bağımsızdırlar. Kararlarını anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatleriyle verirler. Çok açık anayasanın 138. maddesi. Hakim karar verirken, savcı da karar verirken önce anayasaya bakacak, kanuna bakacak, hukuka bakacak ve bunlara uygun bir vicdani kanaat edindikten sonra hükmünü tesis edecek. Eğer bir hakim veya savcının vicdanı anayasa, kanun ve hukuk ile bağlı olmazsa o zaman o vicdan rüzgarın önündeki yaprak gibidir. Güce göre sağa sola gider, ideolojilere göre sağa sola evrilir, geceye gündüze mevsime göre değişebilir. Onun için bizim vicdanımız var, ben vicdanıma göre hareket ettim deme hakkımız yok. Bizim vicdanımız anayasa, kanun ve hukuka bağlı bir vicdan. Biz ona bağlı bir vicdanla hareket edersek o zaman anayasaya, kanuna ve hukuka uygun vicdani kanaat edilmiş ve adil bir karar tesis etmiş oluruz. Vicdanlarımızı ve aklımızı, bütün muhakememizi anayasa, kanun ve hukukla bağlı ve sınırlı olduğunu asla unutmamalıyız. Bizim bağlılığımız, bizim sadakatimiz anayasamıza, kanunlarımıza ve hukukumuzadır. Bunun dışında her türlü bağlılığı hakim ve savcılar reddetmelidir. Hakim ve savcılarımız görevlerinde bağımsız ve tarafsız hareket etmek zorunda. Hem anayasamızın hem de yasalarımızın bize en büyük emirlerinden biri budur. Eğer bir hakim veya savcının huzurunda herkes eşit olmazsa, zayıflar hakim veya savcının adaletinden ümitsizliğe düşerse, kuvvetliler de hakim ve savcıdan taraftarlık umarsa orada adalet Bulunmaz. Orada adalete güven, yargıdan memnuniyet olmaz. Orada hakimin adil olduğuna dair bir inanç asla yer tutmaz. Hakim ve savcılarımız daima mesleğin vakarına, onuruna uygun davranmalı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde görev yapan bütün kamu görevlileri gibi hakim ve savcılarımızın da birinci vazifelerinin daha doğrusu başında gelen şeylerden biri de devletine, milletine, anayasasına, yasalarına ve hukukuna sadakattir. Bizim sadakatimiz bunlaradır. Eğer bir hakim veya savcı aklını veya vicdanını terör örgütlerine, devlet millet düşmanlarına, herhangi bir ideolojinin emrine tahsis ederse o adı ne olursa olsun gerçek anlamda hakim ve savcı olamaz. Onun için aklınızı ve vicdanınızı sadece anayasamıza, yasalarımıza ve hukukumuza bağlı tutun. Onun dışındaki bütün bağlılıkları reddedin. Bağımsızlık, tarafsızlık, özgürlük, adil olmak bunu gerektirir. Eğer bir ülkede hakim ve savcıların kararlarını birilerine danışarak aldığına dair bir kanaat varsa o ülkede adaleti ayakta tutmak asla mümkün olmaz. Türkiye, FETÖ terör örgütü nedeniyle yaşadığı tecrübeden de gösteriyor ki buna büyük bir bedel ödedi. Milletimize yeni bedeller ödettirmemek, adaletin, yargının bir takım ideolojiler ve terör örgütleri tarafından işgal edilmesine izin vermemek hepimizin ortak vazifesidir. Sizin, bizim, devletimizin ortak vazifesidir. O nedenle bütün hakim ve savcı adaylarımıza bir kez daha sesleniyorum. Anayasamızın adamı olun. Kanunlarımızın adamı olun. Hukukumuzun adamı olun. Adaletimizin adamı olun. Devletimize ve milletimize sadık olun. Ve bunlardan asla taviz vermeyin. Eğer birileri bir gün size falanca grubun adamı, filanca ekibin adamı, falanca görüşün, ideolojinin partneri diyorsa, yolcusu, yoldaşı diyorsa o zaman siz kaybetmişsiniz demektir.